Herkese selamlar, ben Cengaver, CengaverTheBigBoss. Bugün sizlerle Lego Lord of the Rings'ten 1000 kat daha seksi bir oyuna adım atacağız. Efsaneye adım atacağız. Bu efsanenin adı da The Lord of the Rings Online oluyor. Minnakodum. Hemen kişisel bilgilerime geçeyim. Adım Cenk Yakar. 99 doğumluyum ve her gün cunubum. Aslında cunup değilim. Dediğim gibi böyle şeyler yazık, günah, ayıp yani. Böyle şeyler yapmayın ya. Gıybet etmeyin, inanmayın böyle şeylere. Fake ya. Fake şeylere niye inanıyorsunuz? Ayıp. Ha, şimdi saçmalamayı keselim. Hemen başlayalım. Bu bir tanıtım videosu, oyunun tanıtım videosu. Video çekmeye yarın başlayacağım. Yarın bu efsaneye adım atacağız. Bugün sadece ufaktan ayakkabılarımızın bağcını bağladık. Adım atmaya hazırız yani. Hemen insanları tanıtalım.
The age of man is fast approaching. The chosen of a higher power, men dominate the lands of Middle-earth, both west and east of the Misty Mountains. Their strength of will and prowess at arms will decide the fate of Middle-earth, whether for good or for ill.
İnsanları gördünüz. Şimdi cücelere geçelim. Cüceler zaten kral abicim.
Calling the mountains and hills, the dwarves are a sturdy folk, dour-handed warriors, but also crafters of great skill.
Bence en iyisi cüceler.
Many of their ancient halls lie in ruin, but their battle cry still resounds across Middle-earth. Baruk Khazâd! Khazad Aimenu!
Cücelerin ünlü şeysi Baruk Kazar. Kazardar menü. Yani hep bu. Şimdi Hobbit amcalara gelelim. Hobbitlerde sıra. Dur la. Daha Hobbitlerde değil ki. Yanlış yaptım. Hay amına koyayım. Amına koyayım ya. Bunu tanıttık. Ha dur la. Doğruymuş aslında. Hay kafamı öttüreyim ya. Şimdi Hobbitlerdeyiz.
Hailing from the rolling green hills of the Shire, And the rustic towns of Breland. Hobbits are a simple folk, favoring food and good cheer above all else. But deep within even the meekest hobbit burns a spark of courage, waiting to be kindled.
Sırada son olarak elflerimiz var.
The kindred of the elves dwell among the woods and dells, lingering in Middle-earth out of love for the land.
Yorum yapmıyorum.
Though their elder glory is diminished, and the day draws near when they must cross the sea, those who remain continue the ancient struggle against the shadow of the enemy.
Çünkü bu tanıtım videosu, içine sıçmak istemem. Şimdi sıçtım hatta. Shadow of the Enemy. Şimdi hemen şu klasları seçelim. Seçeneklere bakalım. Hemen hırsızdan başlayalım.
The burglar is a master of stealth and misdirection. She is able to confound her foes with a variety of clever and debilitating tricks. She also excels at attacking from the shadows, allowing her to take her enemies by surprise.
Bu hırsız da gördüğümüz gibi Bilbo Baggins zaten cücelere o yüzden isteniyordu. Hırsızlar genelde hobbitlerde daha iyi. Şimdi kaptanlar, komutanlar.
The captain is a masterful leader, a commanding presence who strengthens her allies, but she is also skilled in the use of arms. Her battle cries strike fear into the hearts of her enemies, while her allies rally to her banners of war.
Bu komutanların da komutanları bitti. Şimdi şampiyon, şampiyon yani.
The champion is the consummate warrior, unrelenting in battle. His fervor allows him to make increasingly powerful attacks, dealing great damage quickly and efficiently.
Gördüğümüz gibi şampiyonları da gördük. Şimdi benim en çok olmak istediğim şeye geldik. Genelde ben şampiyon ve Guardian'da takılırım. Bir de Burglar'da. Ama cücelerden seçeceğimden dolayı ya Guardian'da ya da Champion'da takılıyorum. Hemen ananı sikeyim.
Calling the mountains and hills.
Pardon, yanlış açtım. Guardian. Heh.
The Guardian is a protector of the weak and defender of those in need. He is capable of withstanding mighty blows and retaliating in kind. The true Guardian stands to the forefront of battle, shielding his allies from the blows of their enemies.
Ama şampiyonlar daha iyi bence. Ben hep şampiyon oluyorum. Bunun altına yazarsanız hangisi olmak istediğinizi, hangisinden tatmak istediğinizi. Şampiyon olsun, hırsız olsun, komutan olsun, guardian olsun, hunter olsun, lore master, minstrel. Runekeeper'la Warden olamıyoruz çünkü onlara para istiyor. Neyse, Hunter'dan başlayalım, devam edelim. Pardon, devam ediyoruz.
The hunter is a master of field and forest, unmatched with the bow. She uses her survival skills to guide her companions and lay traps for her enemies. The hunter is at her strongest when attacking from a distance, but is able to defend herself in melee if need.
Şimdi Lore Master'a gelelim. Büyücü oluyor kendisi.
The Lore Master is a seeker of knowledge and a guardian of wisdom. He wields ancient secrets and lore to confound his foes and aid his friends, protecting them against the dark powers of the enemy.
Adam King ya. Bir de Minstrel böyle köyün delisi var. Çalgıcı köyün delisi oluyor burada.
The minstrel is the heart of the fellowship, a herald of hope and renewal. He uses his knowledge of ancient songs and lore to ward against the forces of darkness and bring relief to his companions.
Hemen Runekeeper'a gelelim.
The Rune Keeper is a master of the powers of ancient runes. The magical qualities of these secret words can be used to turn the elements against his foes or inspire his allies to continue the fight against the forces of the enemy.
Ya bunun paralı olması kötü işte. Benim kredi kartım olsa ondan alacağım da kredi kartım yok. Fakirim. Yoksa alırım yani. Buradan işte Lord Story falan açabiliyorsunuz. Warden'a gelelim. Onu da izleyin hemen.
The Warden is a master of the spear and javelin, sworn to protect those that cannot protect themselves. At home in the thick of melee, the Warden weaves powerful combinations of attacks to fell her foes and strengthen her own resolve against the dark.
Oha lan, resmen balgam attı ha. Kadın madın ama balgamla boğdu ha adamı. Orku işte. Bugünlük bu kadar, tanıtım videomuz bitmiştir. Şimdi sizden tek dileğim yorumlarınızı yazıp hırsız olsun, komutan, şampiyon, guardian, avcı, okçu deyin siz buna. Büyücü, minstrel, bununla 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altısından hangisi olmamı isterseniz o olacağım. En fazla yorum hangisine atılırsa o olacağım. Pek yorum gelmiyor ama umarım yorum gelir. Yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Arkadaşlarınızı bizden bahsetmeyi unutmayın. Bizi subscribe'layın. İyi günler diliyoruz.